Merhaba, ben Fatma. Fintek sektörüne farklı bir bakış başlıklı podcast yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere fintech ve İslam fintech alanları hakkında ilginç ve yararlı bilgiler sunmayı hedefliyorum. Amacım bu alanda az bilinen ve merak edilen noktaları özetleyerek soru cevap şeklinde hap bilgiler sunmak olacak. Bu podcast'i fintech sektörüne ilgi duyan herkes için hazırladım. Beraber fintech dünyasını keşfederek yeni bilgiler edinip hatta belki de bu bilgilerden ilham alarak yeni projelere atılım yapabileceğimiz keyifli bir zaman geçireceğimize inanıyorum. Hazırsanız bu heyecanlı yolculuğa birlikte başlayalım. İlk sorumuz tahmin edebileceğiniz üzere fintech nedir ve ne işe yarar? İçimizde bilenler vardır ama yine de tekrar etmiş olalım. Fintech, finans ve teknolojinin birleşmesiyle oluşan bir kavramdır. Bu kavram finans alanında aklımıza gelebilecek tüm işlemlerin daha hızlı, daha kolay ve daha erişebilir hale getiriyor. Fintech'in var olduğu bu dünya aslında son zamanlarda internetin daha kolay ulaşabilir hale gelmesiyle, dijitalleşmenin yaygınlaşmasıyla ve finansal okuryazarlığın artmasıyla daha çok gelişme kaydetmeye başladı. Fintech, insanların finansal durumlarını daha iyi yönetmelerine, ödemelerini kolaylaştırmalarına, yatırımlarını arttırmalarına ve daha birçok finansal faaliyetleri daha etkili bir şekilde kullanmalarına yardımcı olmakta. Örneğin mobil cüzdanlar sayesinde artık kolayca ödeme işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Dijital veya kitlesel fonlama platformları gibi alanlarda küçük miktarlarda bile olsa kolayca yatırım yapabiliyor veya dijital kredi platformlarından hızlıca kredi işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Fintech sadece insanların finansal işlemlerini kolaylaştırmasına yardımcı olmuyor. Finans kurumlarına da daha verimli, daha etkili, daha güvenli hizmetler sunabilmesine yardımcı oluyor. Yani örneğin yapay zeka ile müşterilerin davranışlarını, müşterilerin tercihlerini veya müşterilerin ihtiyaçları daha net bir şekilde tespit edilerek müşteriye uygun ürün veya hizmetler sunulabiliyor. Veya büyük veriyle finansal işlemler izlenerek risk yönetimi ve dolandırıcılık önleme gibi alanlarda yine finansal kurumlarına kolaylık sağlayabiliyor. Peki, fintech'i anladık. İslam fintech nedir?
İslam Fintek, İslam'a uygun finansal ürünlerin, hizmetlerin veya yatırımların teknoloji tabanında gerçekleştirebilmesi olarak tanımlanabilir. Yani İslam Fintek dediğimiz şey, şer'i prensiplere veya İslami esaslara uygun olarak yapılandırılan ve çalışan fintechlerdir. İslami finans özellikle 2008 mortgage krizinden sonra varlığa dayalı enstrümanlarla karşımıza kimine göre alternatif, kimine göre asıl olması gereken bir sistem olarak çıktı ve her geçen günde gelişmeye devam etmekte. Teknolojiyle birleşince bu gelişim süreç hızı bir kat daha hızlandı. 2019 yılında 2.88 trilyon büyüklüğe ulaşan İslam finans sektörü geçtiğimiz yılda dünya üzerindeki İslam finans varlıklarının büyüklüğünün 3.6 trilyon dolara ulaştığını söyleniyor. Sonuç olarak fintech finansal dünyayı tamamen değiştiriyor ve bize daha hızlı, daha kolay ve daha erişebilir finansal hizmetler sunuyor. Ve ilerleyen yıllarda da hem fintech alanında hem İslam fintech alanında daha birçok yenilik ve gelişme göreceğimize de şüphe yok. Peki fintech sektöründe hangi oyuncular var ve nasıl rekabet ediyorlar? Fintech sektöründe birçok farklı türde oyuncular bulunmakta. Bunlar arasında birbiriyle rekabet edenler de var, birbiriyle işbirliği yapanlar da. Bu sektör oyuncularımızdan ilki sizlerin de tahmin edebileceğiniz üzere geleneksel finansal kurumlardır. Bu kurumlar arasında bankalar, sigorta şirketleri, yatırım firmaları gibi kuruluşlar bulunuyor. Diğer bir oyuncu grubumuz fintech girişimleri. Örneğin Monzo ve Revolut gibi neobanklar, Lemonade gibi insurtech'ler ve Betterment gibi robo danışman girişimleri geleneksel sisteme göre daha hızlı ve yenilikçi çözümlerle karşımıza çıkmakta. Bu kavramlar şu an biraz yabancı gelmiş olabilir fakat ilerleyen bölümlerde bu alan hakkında daha detaylı bilgiler vereceğim. Bir diğer oyuncu grubumuz belki de sizleri biraz şaşırtacak. Teknoloji devleri, yani Google, Apple, Facebook, Amazon gibi teknoloji alanında gelişmeleri önceden kestirebilen ve bu sayede fintech pazarına giriş yapabilen firmalardır. Bu şirketler kullanıcıların güvenini kazanmış olmaları ve geniş kullanıcı ağları sayesinde finansal hizmetlere hızla entegre olabilmekte ve kullanıcılara bu hizmetleri sunabilmekte. Tüm bu oyuncular arasında hangi oyuncuların başarılı olacağını belirleyen en önemli faktör müşteri odaklı olmaları ve müşteri ihtiyaçlarını tam anlamıyla karşılamalarıdır. Örneğin müşterilerin alışveriş alışkanlıklarını ve ödeme tercihlerini anlamak, onlara özel ödeme çözümleri sunmak, tüketici kredilerini anında ve en düşük maliyetle sunabilmek, müşterilerin yatırım alışkanlıklarını ve risk profillerini anlamak, onlara özel yatırım çözümleri ve danışmanlık hizmetleri sunmak gibi.
Önemli olan sektörün oyuncularının müşteri odaklı olmaları ve rekabetin müşterilere daha iyi hizmetler sunabilmek için sürekli yenilik yapmalarıdır. Bununla birlikte tüm bu gelişmeler ve yeniliklerin yanında fintech sektörü önemli zorluklarla da karşı karşıya. Başlıca zorluklar arasında her zaman olduğu gibi düzenlemeler ve yasalar, müşteri güvenliği ve veri güvenliği, teknoloji altyapısı ve yetenekli insan kaynakları gibi unsurlar yer alıyor. Fintech bu zorlukları aşmak ve müşterilere daha iyi hizmet sunabilmek için sürekli çaba göstermekte. Bu bölümde Fintek nedir sorusunu cevapladım ve fintech sektörü hakkında genel bir bilgi verdim. Umarım bu bölüm sizin için faydalı ve ilginç olmuştur. Eğer bu podcast'i beğendiyseniz lütfen bana geri bildirimlerde bulunun ve paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.